Merhabalar. Kimyanın temel kanunları soru ve çözümlerine devam, devam edelim. Bugünkü sorularımız katlı oranlar kanunu, kanunları ile ilgili. Birinci soru, X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikte elementlerin kütleleri değişimi grafikte verilmiştir. Önce grafiği okumaya özen gösterelim. Bakın şurası X kütlesi, şurası Y kütlesi. Bu birinci bileşiğin eğrisi, bu ikinci bileşiğin. İkisinde de X'in miktarı yedi gramken birinci bileşikte Y dört, ikinci bileşikte ise on altı gram. Oraya dikkat edelim. Buna göre bu bileşikler arası katlı oran aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi aynı miktar X ile birleşen Y'ler arasındaki katlı oranı bulabiliriz çok rahatlıkla. X'ler aynıysa birinci bileşikte Y dört, ikincide on altı. O zaman dört bölü on altı sadeleştirirsek bir bölü dört sonucuna ulaşırız. Doğru yanıt A'dır burada. İkinci soru. X ve Y elementleri kendi aralarında X Y iki ve X A Y B bileşiklerini oluşturmaktadır. Eşit kütlelerde Y ile birleşen X Y ikideki X kütlesinin X A Y B'deki X kütlesine oranı üç bölü dört olduğuna göre X A Y B aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada dikkat edersek eşit kütlelerde Y demiş. Birinci bileşikteki Y iki iken ikinci bileşikteki Y B. O zaman bunları birbirine eşitlemek zorundayız. Şunun altındaki sayıyı şuna, şunun altındaki sayıyı da şuna katsayı olarak yazdığımızda ikisinin de B çarpı ikiden iki B, iki çarpı B'den iki B y'lerini eşitlemiş olduk. Şuradaki koşulu gerçekleştirmiş olduk. Eşit kütlelerde Y ile birleşen koşulu. Y'ler eşitlenmiş oldu. Şimdi gelelim X'ler ne oldu ona bakalım. B çarpı birden B burada X, iki çarpı A'dan iki A'da burada X var. Buradaki X'in buradaki X'e oranını üç bölü dört olarak, olarak vermiş. Yani B bölü iki A eşittir üç bölü dört ise şu iki şu dört ile sadeleştirdiğin, sadeleştiğinde burada iki kalıyor. B üçe eşittir o zaman. B eşittir üç. A da ikiye eşittir. Pay paya, payda da paya eşit, paydaya eşit olur. A da ikidir. Sonuç doğru yanıt x iki y üçtür. O zaman doğru yanıt B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz yine bir grafik sorusu. X ve Y elementlerinden oluşan bileşiklerdeki kütle oranları grafikteki gibidir. Bu bileşiklerden birincinin formülü X Y iki ise ikincinin formülü nedir? Grafiğe baktığımızda bu sefer burası Y kütlesi, şurası da X kütlesidir. X M gram iken birinci bileşikte altı gram Y, ikinci bileşikte dokuz gram Y olduğunu görmemiz gerekiyor. Buraya dikkat edelim. Şimdi birinci bileşiğin formülünü vermiş X Y iki. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyoruz. X A Y B diyelim. Ancak her ikisinde de X'in kütlesi eşit olduğu için M'ye M dediğimizde eşitse bunlar, o zaman sayıları da eşit olmalı diyoruz. A eşittir bir.
İlk, ilk bileşikte altı gram Y, ikinci bileşikte dokuz gram Y olduğu söylenmiş. O zaman bunun buna oranı, şu sayının şu sayıya oranı yani iki bölü B kütleleri orana eşit ol, kütlelerinin oranına eşit olmak zorunda. iki bölü B eşit olmalı altı bölü dokuza. Şuradan sadeleştirme işlemi yaparsak iki bölü üç buluruz. Yukarıdaki sayılar birbirine eşitse aşağıdaki sayılar da birbirine eşit olacaktır. B eşittir üçtür o zaman. A eşit bir, B eşit üç ise yerlerine yazdığımızda bu sayıları X, Y üç formülüne ulaşıyoruz. Doğru yanıt Denizli olarak karşımıza çıkar. Dördüncü sorumuz yine grafik. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikte elementlerin kütlece birleşme oranları grafikte verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü X üç Y dört ise ikincinin formülü hangisidir demiş. Birinci bileşikte bakıyoruz. üç gram X varken iki gram Y var. İkinci bileşikte dört gram X'e karşılık üç gram Y birleşmekte. Birincinin formülü belli. Her zaman formülü belli olandan yola çıkmamız gerekiyor bu tarz sorularda. X üç Y dört. İkincinin formülü belli olmadığı için A B koydum yerlerine sayıların. Onları bulunca formülü bulmuş oluruz. Yalnız şurada bakın X birinci bileşikte üç gram. Hemen oraya yazıyoruz. dört, iki gram da özür Y olduğunu söylemiş. üç x'in toplamı üçe eşit ise her bir x bire eşit olmalı. Aynı mantıkla dört y'nin toplamı ikiye eşitse her bir y sıfır beşe yani bir bölü ikiye eşit olmalı diyebilme, diyebiliriz buradan. X'in yerine bir, y'nin yerine de bir bölü iki koyma şansımız oldu şu an artık. Burada o zaman ikinci bileşikte x'in kütlesi dört, y'nin kütlesi üç olduğuna göre a kadar x, a çarpı x eşittir dörde eşitse x yerine de bir koyma şansımız var artık. A çarpı bir, bir bulduk çünkü diğer tarafta. Eşittir dörtten a eşittir dört. Aynı mantıkla b çarpı y üçe eşittir. Y bir bölü iki koyduğumuzda içler dışlar çarpımından şu karşıya çarpım olarak geçer. B de altıdır artık. Yani x dört y altı her zaman sadeleştirmek zorundayız. ikiye böldüğümüzde bu sayıları x iki y üç doğru yanıta ulaşıyoruz. Doğru yanıt Edirne olarak karşımıza çıkar. Burada dikkat edin, sadeleştirmeden verilmiş. Doğru yanıt bu değildir, sadeleşmiş halidir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.